Ülkelerin gelişmişlik düzeylerini değerlendirmede bazı kriterler vardır. Bunlardan bir tanesi bebek ölüm hızları. Yine 5 yaş altı çocuk ölüm hızları, yine anne ölüm hızları gibi oldukça değerli veriler vardır. O nedenle birçok ülke gibi bizim ülkemiz de yıllardan beri özellikle anne ölümlerini azaltmak, bebek ölümlerini azaltmak için oldukça gayretler sarf etmektedir. 1 yaş altı ölümlerde en önemli kısmı yeni doğan bebekler oluşturuyor. Tabi bunların içinde de prematüreler önemli bir oran oluşturuyor. Şimdi yıllardır ülkemizde özellikle yeni doğan bebeklerin sağlığı, bebek sağlığı üzerine birçok devletin üzerinde durduğu konular var. Bunlardan bir tanesi de özellikle perinatoloji merkezleri, yani gebelerin, riskli gebelerin ve doğumdan sonra bebeklerin takibi ve gerçekten yıllardır ülkemizde özellikle yeni doğan yoğun bakımlar desteklendi. Ve yeni doğan yoğun bakımlar yıllar önce bayağı bir gelişme kat etti. Tabii ki daha yapılacak çok şey var. Tabii ki daha yol alınacak mesafeler var. Sadece bizim hastanemizde 40-50 tane yatağımız. Şu an sayısını net bilmemekle beraber en az 20-25 tane solunum cihazı ve en üst modeller, en ince detaylı solunum destekleri veren makinalarımız var. Mesela tahmini olarak söylediğim zaman 1950'lerde 60'larda Türkiye'de bebek ölüm hızları binde 380'lerdeyken günümüzde bu binde onların altına düştü. Ve bunda da yeni doğan yoğun bakım ünitelerindeki gelişmeler hem bilimsel, hem teknik, hem fiziksel, hem yetişmiş eleman olarak bu bebek ölümlerinin azaltılmasında çok büyük paya sahip.